Dökülürsen ağzına burnuna sıçarım senin ha.
Zeliha, ne yapıyorsun? <laughs> Alem kızı.
Sağ ol kızım.
Oha oha. Oha. Oha.
Bey, ben bu kızı istemem. Deli gibi bir şey bu. İstemeden gidiverelim buradan.
Oğlum öyle şey. O kadar geldik. Çocuk seviyor.
Hı.
Seviyor. Efendim.
Helal. Helal anacığım. Helal.
Ver abi. Efendim, çocuklar birbirlerini sevmişler.
He, sevdik.
Eh biz de bize düşen görevi yerine getirmeye geldik. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Zeliha'yı oğlumuz Cemal'a istiyoruz.
Ha? Cemal mi? Cemil amcam, Cemil ilahi.
Ay, yok kuzum, Cemal'e.
Yo, Cemil.
Kızım, büyük olan Cemal, küçük olan Cemil.
Olur mu öyle şey? Cemile. Ben anlamadım. Cemil'in adı Cemal miymiş?
Tamam da biz Cemil'le sevişiyoruz kardeşim.
Ne?
Ne alakası var ya?
Ay bir dakika, bir dakika. Ben anlamadım şimdi. Siz e, yani Zeliha'yı kime istiyorsunuz?
E,
Bana istiyoruz. Zeliha? <laughs> Hiç güleceğim de yoktu.
Ee, e, o zaman bir yanlış anlaşılma var galiba.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim seninle ne işim olur? Sen manyak mısın kızım?
Çıkın. Ay, ay.